altı Şubat günü Kahramanmaraş merkezli depremde yaşamını yitiren bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tabii bu bir kenti, bir bölgeyi değil, bütün bir ülkeyi, bütün ulusumuzu ilgilendiren çok büyük boyutlu, sonuçları itibariyle çok büyük yaralar açan çok büyük bir felaket oldu. Bu vesileyle eee, bütün milletimize de müsaadenizle geçmiş olsun diyorum. Depremin olduğu ilk günden itibaren Marmaris'teki bütün toplum kesimleri ve özellikle siz turizmcilerimiz konuyla ilgili gerekli bütün fedakarlığı, bütün hassasiyeti gösterdiniz. Ee, bizimle de işbirliği içerisine girdiniz. Ben eminim ki e, sezonun kış mevsimi olmaması durumunda, otellerin birçoğunun kapalı olması durumunda ki bu arada bazı kapalı otellerimiz de sadece bu durumla ilgili olarak otellerini açtılar. Ee, ama buna imkanı olmayanlar da vardı. Otellerin bir kısmında tadilat vardı. Ee, şartların daha uygun olması durumunda kapılarını depremzedelerimize açan turizm işletmecisi arkadaşlarımın sayısının daha da fazla olacağını düşünüyorum. Ben bu vesileyle e, sadece kapılarını açanlara değil, sektörün bütün temsilcilerine ve Marmaris'imize hem dediğim gibi depremzedelerimize barınma imkanı sağlamak açısından, bunun yanı sıra da her türlü ayni ve nakdi e, yardımları sağlama konusunda büyük bir çaba gösteren bütün Marmarisler huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Biz şu ana kadar bu işin hakkından alnımızın akıyla çıktık. E, zaman gerektiren işler, bir süreç. E, yurtlarına dönmek istiyorlar. Ee, diğer taraftan deprem olduğu günlerdeki bölgedeki meteorolojik şartların ağır olması, insanlar aslında geriye dönüyorlar. Bizim depremin ilk günlerinde, depremden sonraki ilk günlerde e, üç bin dokuz yüz on iki olan Otellerde kalıp otellerde kalan üç bin dokuz yüz on iki olan sayımız bugün itibariyle iki bin on bire düştü. Son bir hafta içerisinde günlük otellerimizde ayrılan misafir sayımız da yetmiş yedi. Her gün yetmiş yedi kişi kendi isteğiyle herhangi bir zorlamaya e, maruz kalmadan buradan ayrılıyor. Bu işin yükünü sadece Marmaris'te turizmcilere yıkma gibi e, bir yaklaşımımız da söz konusu olmamalı. E, çünkü bu aynı zamanda sürdürülebilir olmaz. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarının misafirhanelerini bila istisna depremzedelerimiz için tahsis ettik. Bugün itibariyle e, misafirhanelerde e, konaklayan misafirimiz, depremzede konuğumuzun sayısı üç yüz yirmi üç. Hem depremzedelerin barınma ihtiyacını karşılamak hem de otellerimizin yükünü azaltmak için buralarda bir oda bile boşalsa o oda o gece boş bırakılmayacak, hemen otellerden bir kişi transfer edecek dedik. Şimdi bizim buradaki en büyük tabii handikaplarımızdan bir tanesi yedi yüz küsur çocuğumuzun okula başlamış olması. Depremin en büyük mağdurları bana sorarsanız çocuklar. Bu transferleri yaparken, yani yurtlara, e, transferleri yaparken de mümkün olduğunca burada okuyan çocukların iskanını, barınmasını sağlamaya yönelik e, bir süreci de geliştirmek durumundayız. Öğrencilerimizle ilgili bir sorunumuz var, çocuklarla ilgili bir sorunumuz var. Hiç olmazsa bu çocukların Haziran ayına kadar, işte Haziran ayının on üçüne, on beşine kadar okullarını burada bitirmesi gerekiyor. Sonuç olarak biz bunları burada barındırmak durumundayız. Bunu yaparken de bana sorarsanız e, bunu şu anda e, bizim seksen dörttü değil mi Hatice Hanım? seksen dört müydü? seksen dört otelimiz kapılarını açtı. E, ben onlara bir kere daha teşekkür ediyorum. Şu anda üç dört otelin üzerinde yük yoğunlaşmış durumda. Öncelik yükü sizin sırtınızdan almak olmakla birlikte ama Haziran ayına kadar süreceğini öngördüğüm bu geçiş bir iki üç aylık bir geçiş sürecinde de bu yükü paylaşmalıyız diye düşünüyorum. Bu yükü paylaşırken de tabii şu da var. Benim hiç kimseye burada sizlere bir şeyi empoze etme, öyle bir yetkim yok. Çünkü bu mülkiyet meselesidir. Herkes malının sahibidir. Ama sizlerin de bu konuda e, Özellikle önceliğimizin çocuklar olduğunda hesap ederek gerekli fedakarlığı yapacağınıza, bugüne kadar yaptıklarınızı da göz önüne aldığımızda ona da inancım olduğunu söylemek isterim. Bu konuda bir ortak, ortak akıl, bir ortak akıl birliği, bir ortak gönül birliği oluşturursak e, uygulayacağımız e, yol ve yöntem de belirli olur. İş gücü konusundaki talepleri alabiliriz. Sizler bize başvurabilirsiniz. Yine depremzedelerden e, çalışmak isteyenlerin kualifikasyonları ile ilgili meslekleriyle bilgilerini bir araya getiririz. Size önerilerde bulunabiliriz. Benim şeyim birincisi elimizdeki imkanları olabildiğince kullanıp mümkün olduğu kadar misafirimizi iskan etmek. Daha sonra ilçemizdeki bütün misafir, kamu misafirhanelerini e, hiç boşluk bırakmadık diyebiliriz. Depremzedelerle doldurmak ve ancak o imkansızlık halinde de geriye kalan misafirlerimiz için mevcut depremzede sayısını ve otellerimizin kapasitesini de e, göz önüne alarak belli bir oranda oda ayırmak şekilde bunları birer kişi, ikişer oda, birer, ikişer, üçer, beşer oda dağıtmak şekilde burada iskan etmek. Bu arada süreci dinamik tutmak, e, şey azaldıkça, gidenler fazlalaştıkça, misafirlerde azalmalar oldukça, otellerde azalmalar olmakta sürekli bunları da ayar yaparak otellerden ya da önümüzdeki günlerde yeni iskan imkanları çıktıkça otellerde mümkün olunca tedricen boşaltmak ve bu işi e, okulların kapanmasıyla Haziran ayının sonunda e, en kötü ihtimalle bizim misafirhanelere bu işi sıkıştırarak, yani otellerden tamam devamlı bu müşterileri çekmek gibi bir e, benim şahsi bir düşüncem var. Ama bu benim şahsi düşüncem. Bunu sizlerle paylaşmamız ve sizin onayınızı almamız lazım. E, elliye kadar odası olan örneğin otellerimize hiç misafir vermemek. E, çünkü bunlar zaten kapasiteleri düşük, ellide bir yüksek bir oran ama elli odasıyla işte yüz odası olanı, elli bir dahil, elli dahil, doksan dokuz dahil bir oda onlardan rica etmek. İşte yüz odasından efendime söyleyeyim e, fazla olanlardan yüz oda için iki oda istemek. İlk tahliyeleri misafirhanelerde, öğretmen evinde, şurada burada açıldıkça en az odası olandan başlamak suretiyle ya da önerici aramızda konuşacağımız başka bir metotla tedricen, tedricen okulların kapanmasına kadar bu meseleyi sizlerin açısından bir çözüme ulaştırmak gibi bir düşüncemiz var. Aramızda da böyle bir şey konuştuk. Dediğim gibi bir, bu insanları sokakta bırakamayız. İki, sizlerin de, sizlere de fazla yük olmamanın Meselenin sürdürülebilir olması açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Onun için şimdi hem fikirlerinizi almak, bu konuda hem belediye başkanımızın, diğer arkadaşlarımızın görüşlerini almak ama daha da önemlisi sizlerin görüşlerini almak ve burada bir ortak akılla ve ortak gönülle e, ortak bir politika oluşturmak için bir araya geldik.
Tüm bu olumsuzlukların akabinde bu depremde de tüm kırk sekiz ilçe sınırı içerisinde de en fazla sağ olun sizler katkı sundunuz. Burada elbette bizim kent olarak desteğimiz devam edecek ama hiçbir şekilde yanlış anlaşılma söz konusu olmasın. Bir dayatma zoraki değil, tamamen gönüllülük esasına göre ne oranda katkı sunabileceksek bu şekilde devam edeceğiz. Neticede her birinizin yaşadığı durumu fazlasıyla farkındayız. Bu anlamda da zaten birlikteyiz. O yüzden bununla ilgili çözüm önerileri, alternatif yollar anlamında sizlerin de düşüncesine ihtiyacımız var.
Hani hem yangın hem pandemi gerçekten Türkiye'de en ağır e, son üç seneyi geçiren destinasyonlardan biriyiz turizmci olarak. E, o da çok güzel özetledi. Ama gelinen noktada Sayın Kaymakam Bey'in önerisi bence çok doğru. E, biz bu işi Haziran sonuna kadar götürmemiz gerekiyor. Yani biz otelci olarak, Marmaris yaşayan olarak, Marmarisli olarak elimizden geleni yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bu çözümler önerisine de çok sıcak bakıyorum. Çok doğru bir yaklaşım.
Bence bu eğer sizce de uygunsa bu, bu geçiş sürecinde hem yükün dağıtılması hem bu insanların ortada bırakılmaması açısından iyi bir yöntem. Ama ben de size söz veriyorum. Bir misafirhanede bir oda boşaldığı zaman ben o bir odayı da boş bırakmayacağım. Hemen otellerden bir kişiyi o misafirhaneye transfer edeceğim.
Ile dayanışmayla yürüttüğümüzü düşünüyorum. Buradan da e, Ticaret Odası Başkanımıza, Belediye Başkanımıza ve size teşekkür ederim. Biz e, bildiğiniz üzere e, sezonluk çalışan bir bölgeyiz ve tesislerimizin, şu tesislerimizin çok büyük çoğunluğu kapalı vaziyette kışın. E, Türkiye'nin e, belli destinasyonlarının aksine yani deprem, talihsiz deprem olduğu andan itibaren kırk sekiz saat içinde birçok tesisimiz kapılarını açtı ve hızlı bir şekilde depremzedeleri ağırlamaya başladılar. Koşulları e, müsait olmayan, tadilatta olan tesislerimiz de ilk günden hala bugüne kadar konteynerlarca yardım yapanlar, battaniyeler, e, nakdi yardım yapan tesislerimiz de mevcut. E, gerçekten çok yürekli davrandı ve örnek teşkil edecek bir dayanışmayla süreci yönettiğimize inanıyorum. Sayın Belediye Başkanımızın da belirttiği gibi e, Muğla ilimizde bir, bir dönem e, üç bin yedi yüz dört binlere yaklaşık pik yaptığımız e, en yüksek sayıda depremzedeleri ağırlayan, otellerce ağırlayan e, ilçemiz Marmaris ilçesiydi.
E, hakikaten ben buradan e, yürekli otelci arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ederim. E, Sayın Kaymakamımızın önerdiği e, yükün e, hakkaniyetli eşit oranda dağıtılması fikri makul geliyor. E, belli oranda oteller ayırabilir. Kimisi daha çok ayırmak isteyen tabii ki bunu yapabilir. Farklı bölgelerde bunu yapan oteller, gruplar mevcut. Yaz ortasına kadar bu sürecin eşit dağılarak, yani yükün bölüşülerek e, yürütülmesi bence adaletli e, ve de uygulanabilir ve otelciyi çok yormayacak bir çözüm. Fakat şunu da göz ardı etmemek lazım. Hani bu mecanen gönüllülük esasıyla yapılacak bir şey. Herkes elinden geleni ister fazlası ister bu belirtilen oranda veya yapamayacak olan da yapamayacaktır da belki. E, çünkü biliyorsunuz garantili çalışan otellerimiz mevcut. Tek, tek acentayla o da garantili çalışanlar. Hani herkes kendi koşulları, durumu e, neticesinde yardımcı olabilir diye düşünüyorum ben de.
Sayın GETOB Başkanımızın da söylediği gibi Muğla ilinde birçok ilçe bizden, yani birçok demeyeyim de bir, bir iki ilçe bizden daha fazla yatak kapasitesine sahip olduğu halde en fazla depremzede ağırlayan ilçe de Marmaris olmuştur. Ben de e, Sayın Başkan gibi buradaki Marmaris'teki duyarlı otelcilerimizin hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Gürün'ü aradım. Ona Aydem'le yaptığım görüşmeyi anlattım ve e, sudan da bir yardım istediğimizi söyledim. O da sağ olsun olumlu yanaştı ve MUSKİ Genel Müdürü'nü e, arattırdı bana. O nasıl bir çalışma yapabileceğimizi sordu, talebimizi sordu. Ben de ona izah ettim. Ve e, Büyükşehir Belediyesi de böyle bir açıklama yayınlandı resmi olarak. E, sadece geçen iki bin yirmi iki yılının su faturalarını alacaklarını, üstünü Büyükşehir'in ödeyeceğini söylediler. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. İlçelerin, yani kaymakamlıkların kendi otel e, iş, ilçelerinde hangi otellerin depremzede barındırdığı bilgisi sizde var. Bunları valilikle paylaşacaksınız. Valiler de E P D K, yani Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'na bu listeleri gönderecekler. E P D K'da toplu olarak bir e, indirim veya bir kolaylık sağlayacaklar. Otellerimizde konaklattırdığımız insanların bazıları da bizim işimize yarayabilecek türden. Yani e, bir mesleği var. Hiçbir şey yapamazsa bahçıvanlık yapabilir. E, hanımlar katlarda çalışabilir. Benim mesela otelde çalışanlar bizden iş talebinde bulunuyorlar. Ben bu otelde çalışsam olur mu diyor, kat hizmetlerinde çalışsam. E, sertifikam var, güvenlik sertifikam, çalışabilir miyim diyor. Burada tutacağımız e, insanları da bu şekilde iş imkanı sağlarsak bu elimizdeki bu potansiyeli de personel bulma konusunda da e, kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Ve yardımı da bulunan, e, destek veren her otelci kardeşime de e, Allah razı olsun diyorum, şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Depremin ilk anından itibaren biz Marmaris olarak gerçekten e, öncelikle deprem bölgesine gönderilen, yapılan acil yardımlar, oranın ihtiyacının karşılanması. Ertesinde de e, sizlerin desteğiyle depremzede e, yurttaşlarımızın Marmaris'te konaklatılması ve Marmaris'teki konaklamalar esnasında da tüm ihtiyaçlarının karşılanması anlamında el birliğiyle çok ciddi bir sınavdan geçtik. E, Allah kısmet ederse e, rekor kırabileceğimiz bir sezona da e, yaklaşıyoruz. on yedi Mart itibariyle İngiltere'den ilk charter uçağı iniyor. E, Allah kısmet ederse de Ekim ayı sonuna dek e, Birleşik Krallık'tan bir milyon iki yüz seksen bin, Rusya'dan iki yüz elli iki bin, Orta Doğu ülkelerinden yüz otuz üç bin ve diğer Avrupa ülkelerinden de yüz otuz beş bin, üç yüz otuz beş bin olmak üzere toplam e, iki milyon koltuk arzı e, Dalaman Havalimanı'na an itibariyle yapılmış durumda. Yine iç hatlarda da bir milyon gibi bir rakam bekleniyor. Tabii buna karayoluyla ve deniz yoluyla gelenleri de koyduğumuzda e, tarihin en yoğun sezonlarından birisi önümüzde. Şimdi biz e, bu rakamları ve e, geçtiğimiz üç yılın e, yangınla, pandemiyle, e, sel afetiyle, savaşla ve an itibariyle bu içinde bulunduğumuz e, ekonomik şartlar nedeniyle oldukça zorlu geçtiğini zaten e, her zaman iletiyoruz ve biz Marmaris'teki depremzedelerin e, başka şehirlere nakledilmesi hususunda da talebimizi ilettik ama tabii burada bir e, realitede e, karşımızda, o da şu ki Kaymakam Bey'in de başında bahsettiği gibi çocuklarımızın durumu. E, Şubat ayı ortası itibariyle e, dört binlere varan bir rakam vardı. Otellerde konaklayan depremzedelerde e, bugün itibariyle iki bin, e, Kaymakam Bey anlattı. E, nakledilecek olanlar var. E, ama Kadem Başkanı'nın da söylediği gibi bence hızlıca bir çalışma yapıp e, Marmaris'te çalışmak isteyenler e, burada tutulup e, biz oda olarak da e, bunu e, sağlayabiliriz. E, gerekli yerlere yerleştirilmesi zaten konaklamayı da bir şekilde böyle halledeceğiz. Biz burada okullar kapanana kadar, evet şu an e, gözüken formülde tabii eğer sizler kabul ederseniz e, rasyonel bir çözüm olarak gözüküyor. E, birliğimizin önderliğinde kalıcı e, konutların deprem bölgesine inşası için bir kampanya başlatılmış durumda. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak E, siz kıymetli üyelerimizle beraber e, sizlerin destekleriyle, aidatlarıyla Allah kısmet ederse kısa bir süre içerisinde e, uygun yere, e, uygun zamanda inşaatını başlayacağız. Bunun da müjdesini vermiş olayım.
Sayın Kaymakam, ben öncelikle İskenderun bir deprem mağduruyum, hem otelciyim. Yani bu acıları birebir yaşayan bir adamım.
Geçmiş olsun.
Öncelikle buradaki ne kadar otelci arkadaşlarımız varsa yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Önce sizlere, işte kurumlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bu olay gerçekten çok farklı bir olay. Dün çok iyiydik, hiçbir sıkıntımız yokken bugün işte ailemizin psikolojik sorunlarıyla uğraşıyoruz. Artı benim orada da iş yerim vardı. Oradaki iş yerini kapatmak zorunda kaldık. Ama e, elimden geldiği kadar da yine bu sektörde e, mağdur olan depremzede arkadaşlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.